Evet sevgili izleyenler, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi Karabük Milletvekili Sayın Cevdet Akay'la canlı yayına giriyoruz şimdi. Sayın Cevdet Akay e, bir iddia attı ortaya. Dedi ki Karabük'e Adalet Bakanı bir adliye sarayı müjdesini verdi ama e, müjdesi verildi ama yatırım programında e, bütçesi yok diye bir iddia attı ortaya. Ve bu söyleminden sonra AK Parti Karabük Milletvekili Sayın Cem Şahin de e, Sayın Cevdet Akay'ı algı siyaseti yapmakla suçladı. Ve şu anda Sayın Cevdet Akay Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki odasından, makamından bizimle canlı yayında. Sayın Akay, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ergün Bey, iyi yayınlar diliyorum. Bu vesileyle tüm hemşerilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Ramazan aylarının da mübarek olmasını diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bayramı da hep beraber ulaşırız inşallah.
Evet.
Şimdi tabii e, bizim iddiamız hani resmi verilere dayanarak biz e, iddiamızda bulunduk.
İnşallah. Evet vekilim, buyurun.
Neticede e, iki bin yirmi beş yılı yatırım programı on beş Ocak'ta açıklandı ve resmi gazetede Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla da yayınlandı. Yani iki bin yirmi beş yılı için yapılacak yatırımların proje bedellerinin ve ödeneklerinin yer aldığı bir program bu. Yani buradaki programa göre yatırımlar gerçekleştiriliyor. Burada da sekiz yüz milyonluk bir Karabük Adalet Sarayı ile ilgili bir bütçe ayrılmış, ayrılmış derken programda böyle bir sekiz yüz milyonluk bir proje bedeli belirlenmiş. Fakat ödenek kısmına baktığımız zaman Ergün Bey, orada bin T L'lik bir iz ödeneği görüyoruz. Yani oradaki ödenek tutarı arttırılmadan veya başka bir taraftan yine yasal prosedürlerin yerine getirilerek bir imkan sağlanmadan bu projeyle ilgili ödeme yapılması mümkün görünmüyor. Şimdi ben bunu dile getirdim. Bu iz bedelini hani niçin burada iz ödeneği diye ifade kullanılıyor? Yapılmasında aciliyet gerektirmeyen durumlarla ilgili konular ama gelişmelere göre de değerlendirilebilecek konularla ilgili yatırım programına konulan bin T L iz ödeneği oluyor. Anlamı bu. Yani şu anda biz bunu ifade ettik. Bir algı yaratmak da istemedik. E, amacımız bütün vekiller olarak bölgemize yatırımların gelmesi. Zaten yatırımların yetersizliğinden bahsediyoruz ödediğimiz vergiye göre. Dört kat vergi ödüyoruz ama dörtte biri kadar yatırım alabiliyoruz. E, Adalet Sarayı'na Karabük'ün ihtiyacı var.
E, adalet mekanizmasındaki görevli çalışanların, mensupların, hakimlerin, savcıların, bütün adli personelin daha iyi koşullarda ve imkanlarda çalışması hepimiz için önemli. Bizim burada gayemiz, Sayın Bakan da bölge bakanı zaten. Sayın Bakanımıza da soruyoruz, ifade ediyoruz. Bu yatırım programında böyle bir ödenek yok, bin T L var. Siz bu projeyi, bu Adalet Sarayı'nı nasıl bitireceksiniz? Nereden ne imkan yaratarak halledeceksiniz? Açıklayın dedik yani. Onu ifade ettik.
Evet.
E, bütün vekiller de o Adalet Sarayı'nın yapılmasını ve e, bitmesini ister. Bunu ben de arzu ediyorum ama şu haliyle baktığım zaman biraz bunun zor olduğunu görüyorum. Hani nasıl yapacaklar? E, ödenek artıklarından mı? Ödenek mi aktaracaklar? Yani herkes ödeneğini tam kullanma gayreti içerisinde zaten. Ödenek artacak mı bir yerden? Yani ve onun için de ödenek aktarma ile ilgili yasal izinlerin de alınması lazım.
Şimdi Sayın Vekilim, e, Sayın Akay, e, AK Parti Karabük Milletvekili Sayın Cem Şahin bin liralık iz bedeli ayrıldığını ve bunun da yatırım resmi olarak kabul edildiğinin bir göstergesi olduğunu ifade ediyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ben ona itiraz etmedim ki zaten. Ben kendim söylüyorum. sekiz yüz milyonluk bir yatırım programını alınmış bunun ama parası yok. Parasını nereden bulup başlayacaksınız? Para olmadan bir şeye başlanabilir mi Ergün Bey? Başlanamaz. Ya bin T L ile neyi bitireceksiniz? iki bin yirmi beş yılı yatırım programında bin T L var. Bu bin T L olduğu müddetçe bu proje için bunun üstünde bir harcama zaten yapamazsınız. Bu programa alınmasının bir işareti ama yatırım faaliyete geçmesiyle ilgili bir icraat yok. Mesela bakın Adalet Bakanı ne demiş beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Karabük'e gerçekleştirdiği ziyarette söylüyor bunu. Arsa çalışmaları tamamlandı ve proje çalışmalarına başladık. on üç Haziran iki bin yirmi dört tarihinde bu sözleşmesini imzaladık demiş.
Evet.
Şimdi on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Karabük Adalet Sarayı'na Avan projesinin yani uygulama projesinin ön hazırlık çalışmasının tamamlandığını kamuoyuyla paylaşmış. iki bin yirmi beş yılı yatırım programına da ödenek koyduracağız demiş. Yani proje girmiş ama ödenek yok. Ben de diyorum ki yani nereden nasıl bitireceksiniz? Sayın Adalet Bakanımızın bu konuya bir çözümü varsa kamuoyuyla paylaşsın istiyorum. Amacımız bu projenin bitmesini sağlamak.
Evet.
Ee, buradaki açıklamalardan da net hemşerilerimizin algıladığını düşünüyorum yani. Algılanacak konu bu.
Peki.
Yani algı yaratma değil, algının...
Evet Sayın Akay, yine Sayın Şahin e, iki bin yirmi beş Ağustos ayında, yani bu Ağustos ayında ihale, ihalenin e, yapılacağının öngörüldüğünü ifade ediyor. Yani iki bin yirmi beş Ağustos'ta ihale gerçekleşecek diyor. E, muhtemelen de Eylül ayında falan da herhalde Eylül Ekim'de de inşaat başlar diye düşünüyoruz o konuda bir belirlenir yüklenici firma, yüklenici firmada bir iki ay sonra.
Hı hı. Ergün Bey, e, evet, evet. İnşallah güçlü bir müteahhit olur.
E, peki siz bu Ee, Sayın Vekilim, siz ana muhalefet partisi e, Karabük Milletvekili olarak bu işin sonuna kadar takipçisi olacak mısınız?
İnşallah güçlü bir müteahhit olur. Tabii tabii, tabii ki takip edeceğiz. Amacımız keşke başlayabilse ama inşallah güçlü bir müteahhit olur. Başlamanın tek yolu var. Bu projeler ihale edildikten ve kesinleştikten sonra buradan bütçeden bir ödenek yok oraya. Müteahhit kendisi harcayıp yapıp iki bin yirmi altı yılında programa ödenek koyulma riskini göze alacaksa ve bu güce sahipse, bu sermaye yapısına sahipse başlayabilir. Öbür türlü başka bir çözüm bulunması zor görülüyor. Beraber göreceğiz, yaşayacağız. Ben inşallah başlar diyorum. Ben yanılayım. Önemli olan Karabük'e hizmet gelmesi, Karabük'ün Adalet Sarayı'nın yapılması. Beraber göreceğiz. Ama ben kanunlara göre, resmi rakamlara göre konuşuyorum.
Evet.
Metinlere göre konuşuyorum. Resmi gazetedeki verilere göre konuşuyorum. Ee, onun dışında da bir izahat, bir açıklama yapmadım. Mevcut durum bu. Ben buradan Sayın Bakanımızdan ben de rica edeyim. Eğer bir çözüm bulabiliyorsanız yatırım programı dışında, iki bin yirmi beş yılı yatırım programı dışında bir ödenek alabileceksiniz. O zaman Cumhurbaşkanlığına bu konuyla ilgili onaya gidip elzem bir durum var, bunun öncelikle bitirilmesi gerekir, şarttır deyip ekstra bir programa dahil edip veya başka bir yerden ödenek aktarımını sağlayabilirsiniz. Bir ihtimal olabilir ama burada da öncelikler e, sağlıkla ilgili, milli eğitimle ilgili, depremle ilgili konular var biliyorsunuz. Onlar zor alıyorlar. Yani deprem bölgesi mesela çok zor alıyor. E, düşük bir ihtimal görüyorum. Beraber göreceğiz, yaşayacağız. Ama bunların sonucunda umarım iki bin yirmi beşte ihale edilip kesinleşir, müteahhite de verilir. Düzgün de müteahhit olur, işi de hızlıca bitirecek bir müteahhit olur. Ama iki bin yirmi altı yılı yatırım programında buraya ciddi ödenek konulması lazım. Şu anda sekiz yüz milyona biteceği tahmin edilen iş, enflasyon belli, deflatör belli, buradaki artış oranları, fiyat farkı ile ilgili artış oranları bu bütçenin yetersiz kalacağını yıl sonunda gösterecek bize. Keşke buraya sekiz yüz milyonun dört yüz milyonu ayrılsaydı, işe başlanıp göreceğiz. Ama iki bin yirmi altıda ciddi bir ödenek konulması gerekir. Bunun takipçisi olacağız. Devam edeceğiz. Karabük'e de Adalet Sarayı'nı bir an önce kazandırmak için biz bütün vekiller olarak beraber hareket edeceğiz zaten.
Evet. Evet. Şimdi Sayın Vekilim, sizi yakalamışken hemen kısa e, birkaç soru daha sormak istiyoruz. Şimdi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en önemli ve en yoğun komisyonlardan bir tanesindesiniz. E, Bütçe Komisyonu'ndasınız.
Bugün de ben şimdi Plan Bütçe Komisyonu ara verdi.
E, gerek
Ee, yarım saatlik arada geldim size.
Evet, biliyorum, çok az vaktiniz var.
E, emekli ikramiyelerini konuşuyoruz.
Şimdi plan bütçe, gerek plan, evet gerek plan ve bütçe komisyonunda olsun, gerek genel kurulda olsun, Karabük'ün sorunları ile ilgili konuşmalar yapıyorsunuz, soru önergeleri veriyorsunuz. Ee, ciddi bir muhalefet çalışması yapıyorsunuz. Yaptığınız bu çalışmaları siz kendinizce yeterli görüyor musunuz?
E, zaten e, biz parlamentoya milletvekili olarak geldiysek, hemşerilerimiz bizi buraya gönderdiyse bizden bekledikleri belli. Bizim de bütün gücümüzle önce kendi seçildiğimiz bölgeye, yani Karabük'e hizmet etmek, onun sorunlarını tespit etmek ve bu sorunların muhalefet görevini yerine getirmek, iktidarı sıkıştırmak, çözüm önerilerini öğrenmek, önermek ve e, bu sorunların giderilmesini sağlamak. E, elimden geldiğince bütün gücümle çalıştığıma inanıyorum. Zaten komisyon, Plan Bütçe Komisyonu yoğun bir komisyon gerçekten. Sabah onda girip gece üç, üç buçuklara kadar üç dört ay çalıştığımız zamanlar oldu. Şimdi de torba yasa var. Emeklilerimizle ilgili işte dört bin T L'lik ikramiyeyi görüşüyoruz şu anda. beşinci maddede bıraktık. sekizinci madde emekli ikramiyesi ile ilgili madde. Bunun çok yetersiz olduğunu söylüyoruz. Karabük emekli şehri. Nüfus yoğunluğuna göre en çok emeklinin yaşadığı yer. dört bin lira kime yetecek yani Allah aşkına? Şimdi iki bin on sekizde ilk çıktığı zaman ne yapıyordu bu emekli ikramiyesi? bin T L idi ve asgari ücretin yüzde altmış ikisine tekabül ediyordu. Şu anda onu korusanız on üç bin yedi yüz seksen sekiz T L olması gerekir. iki bin on dokuzda en düşük emekli aylığı çıktı biliyorsunuz. Ee, o da bin T L civarı ikramiyeye yakın bir tutardı. Ona göre hareket etseniz on dört bin dört yüz altmış dokuz T L bu emekli ikramiyesinin olması gerekiyor yani. Şimdi Ramazan ve Kurban bayramlarında iki kere alınması gerekiyor. Seçenekleri de söyledim ben. Siz bu kırk dört yapı işlet devlet projesi yapan, beşli çete diye tabir ettiğiniz köyü projeleri yapan firmalar var ya, siz bunlara yedi yüz bir milyar muafiyet istisna ve indirim veriyorsunuz. Vazgeçin kardeşim bundan. Bundan vazgeçip emekliye aktarsanız her bir emekliye kırk dört bin T L para verebilirsiniz. Emekli dosyasına göre ödenebiliyorsunuz. on beş milyon altı yüz seksen bin emekli dosyası var. Ee, bu dosyaya göre ödeme yapıldığı için tutar bu. Yani her bayram yirmi iki bin lira bir asgari ücret kadar alacaksınız. İki bayram kırk dört bin lira. Biz ne demiştik Cumhuriyet Halk Partisi olarak? Emekli aylıklarının, en düşük emekli aylığının en az asgari ücret kadar olmasını söylemiştik. Onu savunmuştuk, net asgari ücret kadar ve emekli ikramiyesinin de asgari ücret kadar olmasını savunmuştuk. Burada da önerge veriyoruz. Mücadelemizi yapacağız ama burada maalesef vazgeçmeyecek gibi görünüyorlar ki biz bütçedeki imkanları da söylüyoruz, ifade de ediyoruz ama e, bildiklerine devam ediyorlar maalesef. Emekliyi, işçiyi, esnafı, KOBİ'yi, çiftçiyi mağdur ediyorlar e, ve bu tarafa kaynaklar aktarılmıyor. Mücadelemiz bu.
Evet.
Kaynakların emeğe aktarılmasını sağlamak. Karabük İşçi Kent.
Evet.
Sayın Vekilim, son, son konu çünkü Plan Bütçe Komisyonu'na yetişeceksiniz.
Emekli kent.
Geçtiğimiz günlerde AK Parti Karabük Milletvekili Sayın Ferhat Salt bir açıklama yaptı. İl Başkanları toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir ricada bulunduğunu, eski pazarda biliyorsunuz bir hastanemiz var. Maalesef bu hastanemiz kayıyor. Fora kazık çalışmaları şu bu derken maalesef olmadı. Ve yeni sıfırdan bir hastane yapımı ile ilgili Cumhurbaşkanı'na e, talebini ilettiğini, e, İl Başkanları toplantısında ve Cumhurbaşkanı da talimat verdiğini, hemen oraya yeni bir ikinci bir e, bu sefer kaymayan sağlam bir zemine Eskipazar'a Devlet Hastanesi yapılacağının müjdesini e, verdi Ferhat Salt. Sayın Cumhurbaşkanı talimatı olduğunu. E, bu konuyla ilgili şu soruları sormak istiyorum. Bir, eski kayan hastanenin hesabı sorulacak mı? Takipçisi misiniz? İki, yeni yapılacak hastanenin takipçisi misiniz? Üç, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bunların hepsinin takipçisiyiz. İki yıldır ben Eskipazar Devlet Hastanesi ile ilgili muhtelif açıklamalar yaptım. Sağ olun, yerel basında da siz de yeterince bu konuya değindiniz, yer verdiniz. Ulusal basında yer verdi. Hem yazılı hem görsel televizyonlar da yer verdi. Bunun sonucunda, bu mücadelenin sonucunda Eskipazar Devlet Hastanesi'nin yapımı ile ilgili biraz mesafe kat ettik. Mevcut yere zaten yapılamaz. Yani yirmi metreye kadar burada zemin etüt çalışması yapılmış. Halbuki bu tip projelerde elli altmış metreye kadar inilmesi gerekir. O zaman bu kaymanın tespit edileceği meydana çıkıyor. Burada kamu zararı var, ciddi kamu zararı var. Bu kamu zararının müsebbiplerinden sorulması gerekiyor. Bunu takip ediyoruz. Defalarca dile getiriyoruz. Hastaneye şu ana kadar yapılan masrafların hesabını kim verecek? Bu milletin cebinden ödediği vergilerle yapılıyor. Bu kadar israf olmaz böyle şey. Şimdi kim yaptı? Müteahhit belli, yaptıranlar belli. Bu konuyla ilgili bu projeye imza atanlar belli. Neresi olursa olsun bunların e, yasal olarak sonuçlandırılması ve takip edilmesi gerekiyor. Yeni bir yere yapılacak. Onu da yakından takip edeceğiz. Basında da gördük, yer tespitiyle ilgili çalışmalar vesaireler yapıldı. E, bu konunun bir an önce bitmesi lazım. Sadece Eskipazar Devlet Hastanesi değil, Karabük Merkez'e de devlet hastanesi gerekiyor. Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin kapasitesi artık yeterli değil. yüz elli ek yataklı birimin süratle devreye girmesi gerekiyor. Bunları da hep anlatıyoruz. Sağlık bölgemiz için çok çok önemli ve yığılmalar var, randevularda sıkıntılar var. Aylar sonrasına randevular alınabiliyor. Ve bir taraftan uzman doktor noksanlığı var. İlçelerde de var. Mesela Yenice ilçemizden talep geliyor. Doktor, uzman doktor sayımız çok yetersiz diyorlar. üç dört alanda uzman doktor istiyorlar. Bunu da buradan ifade etmiş olayım. Bütün bunları takip edeceğiz ve bir an önce bitirilmesini sağlayacağız Ergün Bey. Ve sizlerin de konuyu takip etmeniz, gündeme getirmeniz e, çok çok önem arz ediyor.
Evet.
E, beraber bu dayanışma içerisinde olursa sonuç alabiliriz yani.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Son olarak Karabüklere bir mesajınız vardır. Neler söylemek istersiniz? Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Karabüklü hemşerilerimin içi rahat olsun. Karabük'ün her türlü sorunlarını yakından takip etme gayreti içerisinde olan bir vekilleri var. Diğer vekiller de öyle. Onlar da iktidar alanında kendince ellerinden geleni mutlaka yapmaya çalışıyorlar. Ama muhalefet güçlü olursa, bu konuların üstüne giderse ve görevini yaparsa bu sonuçlar daha hızlı ortaya çıkar ve problemler çözülür. Biz Karabük'ün her türlü sorunuyla ilgilenmeye devam edeceğiz. Gücümün yettiğince bunun sözünü vermiştim. Yani ben eğer meclise gidersem sizin gece gündüz çalışan bir vekiliniz olarak haklarınızı koruyacağım diye ifade etmiştim. E, hatta benim hayatım şu anda Ankara Karabük arasında geçiyor. Ankara'da olduğum zaman Meclis Genel Kurulu'nda veya Plan Bütçe Komisyonu'ndayım. Öbür türlü Karabük veya parti bir görev verirse diğer illerde oluyoruz. E, ve bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Sorunları bize lütfen iletsinler. Bu sorunları biz takip edelim. Bizim gözümüzden kaçan olursa halkımızın gözünden hiçbir şey kaçmaz. Bizlerle irtibatlı olmalarını özellikle rica ediyorum. Ankara'ya geldikleri zaman da burada kendilerinin mecliste bir odaları, bir evleri var. Ee, bunu da ifade etmiş olayım.
Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum. Meclis çalışmalarınızda başarılar dilerim, kolaylıklar dilerim, iyi Ramazanlar diliyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Benim için de sizinle yayın yapmak güzel oldu Ergün Bey. Bu vesileyle ben hem yayın arkadaşlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum, hem bütün Karabüklü hemşerilerime sevgi.